İş donunu çıkardıydım. Bugün iş donunu geri tekrar giydim vizeye gideceğim diye. Vizenin hiçbir zaman sıcak olduğunu görmedik. Bugün de gene soğuk olacak diye düşünüyorum. Hava zaten kapalı. Bugün sanayi çok gergin abi. Bir tek ben değil, herkes gergin. Bilmiyorum, ben de aslında çok pozitif başladım gün ama bu sanayide boş boş araba sürenlerden çok gerildim. Sanayi her geçen gün bizleri şaşırtmaya devam ediyor. Bakın arkadaşlar. Bir tane boya verdi abi. Sprey boya verdi. 135 lira mı diyor, 150 lira mı ne diyor abi, bunun uygunu yok mu dedim ben de. Uygunu yok diyor. Abi arabanın altını boyayacağım, çok önemli bir şey değil benim için dedim ben de. O zaman bunu veren dedi. Bu kaç para dedim. 30 lira diyor. 135 lira nere, 30 lira nere? Adam sabahtan gerildi bana. <laughs> Benim şuradan tek seferde geçtiğimi gördünüz mü? Herhangi bir arabayla bak. Tofaş mofaş diğer arabalar demiyorum bak. Tek seferde. Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün otomatik hatchback sunrooflu bir Clio'nun içindeyiz arkadaşlar. Clio'muzun birkaç masrafı var, birkaç yapılacak işleri var. Rota falan gireceğiz, bilmem ne yapacağız. Oradan vizeye geçeceğiz. Sanayi günlükleri başlıyor beyler. Hazır mıyız? Bu Clio'nun otomatiği de bir değişik ha. Araba bir vuruyor gibi, vurmuyor gibi. Şurada göstergede falan gösteriyor. Aracımız 285.000 kilometrede. Rot ayarımız iyi değil. Şimdi bir rot yaptıracağız. Egzoz emisyon yaptıracağız. Sağ sis yanmıyor ama sağ sisimiz hafif kusur. Bir de ona baktırırız. Saat 10 arkadaşlar. 11.30'da vize var. Ve bayramdan önceki son gün bu. Bu arabanın frenler de iyi değil ha. Aracımız klimalı. Koltuklarımız falan şöyle temiz. Güzel. Allah Allah. Araba vuruyor gibi ya. Bak. Vuruyor. Sanayi yolları taştan, sen çıkardın beni baştan. İş donunu çıkardıydım. Bugün iş donunu geri tekrar giydim vizeye gideceğim diye. Vizenin hiçbir zaman sıcak olduğunu görmedik. Bugün de gene soğuk olacak diye düşünüyorum. Hava zaten kapalı. Şöyle görebilirsiniz. Montumuzu falan giydik. Üşümeyelim abi. Sanayi bayram öncesi ufaktan canlılık var. Bir tane Mercedes var bak hele. Gül torna, gül rot balans giriyoruz. Ama giremiyoruz. Şurada da bak göstergeden de gösteriyor ha.
Şuraya sokalım da. Ondan sonra bir bakalım. Rot balansçı bir tane siyah sprey boya al gel kardeşim dedi. Ben de tamam alan gelen dedim ben de. Aşağılarda bir yerleri boyayacağız Allah'ım. Bir alan gelen de bir bakalım ne edeceğiz. Sanayi her geçen gün bizleri şaşırtmaya devam ediyor. Bakın arkadaşlar, şöyle bir boktan bir boya markası aldım abi. Bir tane boya verdi abi, sprey boya verdi. 135 lira mı diyor, 150 lira mı ne diyor abi, bunun uygunu yok mu dedim ben de. Uygunu yok diyor. Abi arabanın altını boyayacağım, çok önemli bir şey değil benim için dedim ben de. O zaman bunu verem dedi. Bu kaç para dedim, 30 lira diyor. 135 lira nere, 30 lira nere? Deli fark var vallahi arasında. Bu diyor iyi değildi diyor. Bana zaten kaliteli bir şey lazım değil dedim ben de. Adam sabahtan gerildi bana. Egzoz emisyona geldik. Egzoz emisyondan geçtik. Hemen. Havaya bir bak havaya. Vallahi nasıl soğudu. Gene mort gibi oldu ortalık. Saatimiz kaç abi? 11'i 5 geçiyor. Ufak bir rot balans hemen sonra ciao. Kaçao hemen gideceğiz. Bugün sanayi çok gergin abi. Bir tek ben değil, herkes gergin. Bilmiyorum, ben de aslında çok pozitif başladım gün ama bu sanayide boş boş araba sürenlerden çok gerildim. İnşallah gün sonuna rahat varırız. Ya da bu arabanın şanzımanı kucaklarız. Hemen bir rot balans hızlıca. Bütün rot balansçılar dolu olduğu için arabayı rot balans yaptırmadan gidiyoruz. Şu anda nasıl olsa bize de herhangi bir makine bağlamıyorlar. Vizeye şu an 15 dakikamız kaldı. Arabada tüp yok, benzin yok. Tüp de bitmiş, şöyle göstereyim size. Hemen bir tüp benzin alacağız. Buradan vizeye koş koş yetişmeye çalışacağız. Bir de şöyle bir boktan durum var abi. Randevumuz 11.30'da, yürü abi lan. Randevumuz 11.30'da. 11.30'u 3 dakika geçir abi. Randevu saatin geçmiş diyorlar. Öyle de bir sıkıntı var. O yüzden randevu saatinden önce orada olmamız lazım. Koşturuyoruz. Arabamızın dışı da bu şekilde kadar. Hatchback Clio. Otomatik. Gaz aldık. Şimdi bir de benzin. Tamam mı abi benzinde? Benzin hızlı sürdü ama fok dedi gitti. <laughs> Eline sağlık, kolay gelsin. Saat 11.26. Hadi oğlum yardır. TÜV'e geldik. Ulan bayram öncesi bile dolu ya. Yarın Arife'ye bak, bayram öncesi bile dolu. Hemen kilometre bakıyoruz. 285 380. Hemen gidelim bir sıra alalım. Çağırdılar. Haydi bakalım gidiyoruz. Bu da geçer herhalde ya. Bu arabada. Ay ay.
32 Fatsa Giresun 245. 1 numaralı kanal lütfen. 32 Fatsa Giresun 245.
Abi nasıl soğuk lay?
1 numaralı kanal lütfen. 32 Laleli Fatsa 121. 2 numaralı kanal lütfen.
Atıver abi arka koltuğa. Al abi. Kaydır ama. Yeter. Abi kafam çıkıyor ya lan.
Şeye gitmiş galiba tam.
Yaya mı geçmiş? Ama güzel.
Alalım.
Karşıya mı geçiyoruz abi? Bugün öyle soğuk öyle soğuk ki. Allah'ım zehir gibi soğuk ya. Bu iş geri geldi vallahi. Arabayı içeriye soktuk, şimdi dışarıda bekliyoruz. Hemen abi.
İhtiyarın seti var mıydı abi?
Yok abi.
Tamam. Abi çıkartma.
Tamam abi. Arabamız çıkmış. Allah Allah nasıl soğuk lan. Bu duruş neyin duruşu arkadaşlar? Benim şuradan tek seferde geçtiğimi gördünüz mü? Herhangi bir arabayla bak. Tofaş mofaş diğer arabalar demiyorum bak. Tek seferde. Gerçi bir şeyle geçtim. Suzuki ile geçtim. <laughs> Onunla geçtim. Kaldık agalar. Ben rot balansa girmediydim. Araba geç kalıyor. 11.30'a yetişemeyeceğiz diyerekten ben rot balansa girmediydim. Bir ondan kaldık. Bir de arka camın üstündeki 3. fren lambası yanmıyormuş. Bir de ondan kaldık. Alıştık, bunlar bizim için çok normal şeyler arkadaşlar. İkinci bölümde ya da ilerleyen zamanlarda hemen bunu yaptırırız. Görüşmek üzere diyoruz ve şimdilik vizeye veda ediyoruz.